Merhaba, ben Silker. Boşa kendimi tanıtmayacağım. Şimdi bugün sizlere anlatmak istediğim şey kafama takılan sorunlardan sadece biri. Peki bu sorun nedir? Bu sorun insanların karşısındaki insana aşırı değer verip ama o karşısındaki insanın ona hiç değer vermemesini ele alacak. Bildiğiniz üzere ister erkek ister kadın olsun karşınızdaki kişiye aşırı değer verirseniz bir süre sonra sizden sıkılmaya başlar. Ve evet, bu saçma bir varsayım olacak ama genellikle öyle olur. Peki bunda anormal olan ya da sorun dediğiniz kısım nerede başlıyor? İşte bu sorun şimdiki neslin ilişki standartlarında başlıyor. Herhangi bir A kişisi B kişisine sürekli ilgi gösterirse A kişisi zaten B kişisi benimle iyi, kolay lokma, o yüzden ona o kadar değer vermeme gerek yok diye düşünebilir. Ama bir A kişisine C kişisi tam bir piç gibi ya da orospu çocuğu gibi davranırsa bu A kişisinin dikkatini çeker ve C kişisi ulaşılmaz oynadığı için A kişisinin o kişi ne kadar pislik ve puş olsa bile hoşuna gitmeye başlar. Bu verdiğim örnekler bütün şimdiki neslin ilişki kavramını açıklıyor bence. Yani benim bu hayattan şu anlık en iyi aldığım ders seveni sikerler, sikeni severler oluyor. Bugünlük bu kadardı. Bir dahakine görüşmek üzere. Esen kalın, mantıklı olun.